Merhaba. <laughs> Bugün ne göstereceğiz? Bugün enteresan bir şey göstereceğiz. Şu. Nedir bu? Silikon placemat. Evet. Bizim bir problemimiz var. O da şu. Bu gördüğünüz şeyin üstünde hiçbir tabak durmuyor. Biz de silikon placemat'imizi deneyeceğiz. Şimdi bunu nasıl açacağım? Bir dakika, ben açayım önce. Tek elle yapıyorum çünkü. Açtım. Bu gelirken bunun içinde geldi. Çok güzel. Bunu düşünmüşler. Ben çok beğendim. Bu gördüğünüz zımbırtı şöyle bir şey. Bunu böyle düz bir satağa koyduğunuz zaman oynamıyor arkadaşlar. Güzel tarafı da bu. Şimdi bunu alıyoruz. Ve buraya beyaza beyaz koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık oynamıyor. <laughs> İşte budur. Artık mutluyuz. Mükemmel. Bir deneyelim bakalım. Görüşmek üzere.